Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün efsane bir serimizde daha karşınızdayım dostlarım. Özel görevi yaklaşık 2 aydır yapmıyormuşuz. Neden Ahmet abiyle bir türlü denk gelemiyorduk. Bugün de denk gelemedik ama farklı bir şey yaptım. Bir tane stajyer buldum kanka. Yaklaşık bugün işe başlamış, tamam mı? Arabayı vermiş altına. Bize de görev verdiler. Senaryomuzu anlatayım. Havalimanına gideceğiz. Adamları alacağız. Uçakla gelenler varmış. Onlara açılış var. Kalenin açılışı var. Oraya gideceğiz. Bakalım neler olacak diyorum. Şurada bir stajyer gelmiş. Bakalım hem stajyeri bir deneme amaçlı hem ufaktan bir roleplay tadında olsun dedim. Şöyle bakayım neymiş bu adam, neciymiş. Daha görmedik yüzüne. Dur şöyle bakayım. Selamünaleyküm yeğenim.
Aleykümselam efendim.
Ne yapıyorsun bakayım?
Sizi bekliyorum.
Sizi bekliyorsun. Yeni mi başladın sen bugün?
İnşallah yeni başlayacağız.
Şoförlüğü nasıl, iyi mi?
Fena değildir.
Fena değildir. Hadi gidelim bakalım. Önüme düş, işimiz var. Havalimanına biliyor musun yolunu?
Tabii efendim.
Bilmiyorsun değil mi? Neyse sen daha yenisin.
Ben ayak uydururum size.
Bu yeni elemanlarla, yeni stajyerlerle var ya, işimiz var ya, hiçbir şey bilmiyorlar abi. Neyse şu kamera ayarımı bir yapayım da ben şöyle unutmuşum. Şimdi. Stajyer aç bakayım şey, telsiz duyuyor musun beni?
Evet duyuyorum şu an.
Duyuyor musun? Tamam. Şimdi çık bakayım yoldan sola doğru dön.
Bunu açmayı öğrendim.
Şu karşıdaki yoldan, ağaçlardan sola dön. Aşağı doğru git bakayım. Oradan bir sonraki. Heh, sola dön şimdi. Heh. Bak bugünkü şoförlüğün çok önemli senin için. Nereye kademe vereceğini ben belirleyeceğim.
Heyecanlandım şu an.
Heyecan yapma. Sakin ol. Zaten adamlar bana binecek. Sen sadece önde eskortluk yapacaksın.
<laughs>
Yavaş yavaş gidelim.
Bu meslek bana bir yerden tanıdık geldi.
<laughs> Fazla şey yapma da. <laughs> Arkadaş şimdi yavaş yavaş gidelim. Önümüzü de göremiyoruz ki. Bas lan, o kadar da şey yapma. Neyse dur buradan çıkak, otobanda bir gazlarız.
Efendim şimdi heyecanlı olduğum için.
Bak şimdi bizim işin.
Yoksa ben de öyle böyle gidiyorum yani.
Ha böyle gidiyorsun yani.
Tabii.
Yalnız ben senin ne dedim en başta, seni deneyeceğim demedim mi? <laughs> Lan belediyenin arabası ne hale getirdim. Konsolosluk arabası ne hale geldi. Vay arkadaş, ilk dakika.
Efendim siz hayal görüyorsunuz, öyle bir şey yok.
Yok böyle bir şey. Insert'e bas bakayım, var mıymış yok muymuş.
Oh!
Insert'e bası tut o zaman bir. <laughs> Bası tut bakayım. Tuttun mu insert?
Bir şey oldu şu an.
Tamam, insert'e bası tutman lazım işte.
Şu an bir şey oldu.
Büyük ihtimal hala bası tutmuyorsun. Ha?
Aa!
Devam et şimdi. Yavaştan devam et bakayım.
Efendim az önce gördükleriniz hayaldi.
Ha öyle mi?
Tabii.
Peki efendim. Dur şimdi şunu.
Bir şey olmamış gibi devam edebiliriz bence.
Bekle, yavaş git. Vay arkadaş.
Tabii efendim.
Acemileri veriyorlar altımıza. Bunları da eğiteceğiz, büyüteceğiz de şey yapacağız da ama.
Nerede benim Ahmet abim ya?
Efendim sağdan soldan düz.
Devam et bakayım, düz git düz git düz git düz git düz git. Bekleme yapma hadi. Vay arkadaş ya. Bu önümüzdeki acemi kim diye sorarsa Mete diye bir adam bu Twitch'te yayın falan açıyor. Unutmazsam açıklamaya Discord şeyini koyarım. Linkini koyarım ki unutmam inşallah. Unutursam da Mete bana hatırlatırsın artık. Yayın yapıyor bu, Valorant falan oynuyor böyle.
Tabii efendim.
Güzel oynuyor bir de bu var ya böyle öyle böyle değil neyse öyle işte. Mete kim diye soran için. Baktım CV'sine, bizim böyle 7 yıl önce bir CS kadromuz vardı hatırlarsınız. Ara ara anlattım. Soldan devam etsene yeğenim ya.
Efendim sizi bekliyorum söyleyeceksiniz diye.
Ha tamam. Yavaş git. Vay arkadaş. <laughs> Ama nasıl role kaptırmışım kendimi. <laughs> Fırçalıyorum falan. Mete soldan devam et bakayım. Otobana çıktı. Şimdi Mete kardeş. Bak şimdi şehirden çıktıktan sonra bizim işimiz acele. Dikkatli bir şekilde basıyorsun ama beni gözden kaybetmiyorsun, tamam mı? Hiçbir zaman her zaman ayna kontrolün olacak, benim mesafeme bakacaksın.
Tabii efendim, tabii efendim.
Bunlar önemli.
Tabii efendim.
Yapıştır o zaman. Hadi bakayım nasıl gidiyormuş.
Ama size fark atmak istemem.
Ya benim sportum var lan. Bakayım var mıymış? Harbi varmış lan. O kadar değil. Bak şimdi bak hemen ben ne dedim? Bir dakika, ayna kontrolü çok önemli dedim. Öyle de frene basılmaz otobanda. <laughs> Ha, hadi bakayım yürü.
Ben size baktım, rahat olun.
Aslında mı sirenleri?
Tabii ki.
Niye açıyorsun boş yolda?
Duyuyor musunuz?
Boş yolda sireni niye açıyorsun mesela? Bana bunu söyler misin?
Herhangi bir müdahale olmasın diye.
Ha.
Sağdan soldan araba çıkmasın.
Tamam. Ama bak gene yol açıyorsun. Böyle gidemezsin ya. Allah Allah.
Ben size bakıyorum ya.
Bak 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 zibidi. El freni mi çektin sen orada mı?
Yok yok. Hiçbir şey olmadı öyle.
Ha.
Öyle bir şey olmadı.
Öyle bir şey yok mu? Tamam. Neyse. Yavaştan gidelim. Yapıştır. Bak. O önden gitmen lazım. Senin ne işin var arkada ya?
Ama yani siz de yani bir basıyorsunuz bir fren yapıyorsunuz.
<laughs> Oo, Ahmet abi nerede diye soran olacak. Ahmet abi şey gitti, tatile çıktı. Birkaç günlüğüne yok. Biz de olsun yokluğunda. Bak bak nasıl gidiyor. Zibidiye bak. Gençleri veriyorlar elimize. Vay arkadaş.
Önden gitsek suç, arkadan gitsek suç.
<laughs> Beni büyük ihtimal linçleyecekler. Adamı hem videoya getirmiş hem de bir sürü laf eden koca Ferhat Aydın yazan az kadromu. Buradan bir selamlarımızı yollayalım. Dur gaza bir oturayım. Abi benim araba gitmiyor ya. Şaka maka harbi gitmiyor.
Efendim acelemiz var dediniz.
Geliyoruz işte. Elimizden bu kadar geliyor. Bu arada bakın Vito'nun da aynasını görüyorsunuz değil mi? Turunculaşmış. Vito'nun aynası sizlere ömür. Artık ayna yok. Öldü. Şöyle devam edelim. Of, altını vurduk lan galiba. Bir şey mi takıldı? Bir tak diye bir ses geldi ama neyse. Yeğenim ileriden sağdan gireceğiz ona göre, tamam mı?
O zaman yavaşlayalım değil mi efendim?
Yavaşla var. Yavaştan yavaşla yavaşla. Efendim de bana Ferhat diyeceksin ya da abi diyeceksin.
Yani
Efendim efendim yok.
abi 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 abi.
Ha. Onu resmi yerlerde. <laughs> Abi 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 ne var abi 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 abinin. <laughs> Şimdi sağdan yavaşla gir bakayım. Buradan sonra dikkat edeceksin, tamam mı? Burası havalimanı girişi.
Tabii efendim.
Oha, o nasıl bir giriş lan?
Bir şeklimiz olsun.
Ha tamam. Sağdan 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 sağdan. Hep sağ. Şimdi havalimanı içine gireceğiz. Ona göre sağdan gireceksin, tamam mı yine? Kapıdan girer girmez biz özel jetten alacağız adamları.
Tabii efendim.
Özel jet. Jetin özel olmayan o.
Yani buradan sağ mı yapacağız?
Aynen şurada en sağdan gireceksin, tamam mı? Girer girmez kapıdan sağ yap. Sağ sağ.
Salami aleyküm.
Ha, öbür taraf normal insanlar. Biz neyi prodüksiyon yok. Neydi lan? <laughs>
VIP diyelim geçelim biz.
VIP diyelim, aynen onlardan diyelim. Şimdi soldan evet. Şimdi yeğenim bak olayımızı anlatayım. Konsolosluktan şey bilgiyi vereyim sana da. İlk görevin senin. Öğreneceksin bunları. Şimdi bir tane kale var ya, bu tarihi eser. Sola dön, sola dön, sola dön.
Evet.
İki kere sol yap. O kalenin açılışı var. Bunun tamiri yapıldı. Ben şuradan alayım. Burada önemli insanlar gelecekler. Bana arabaya binecekler. Zaten sen sadece önden yavaşla gideceksin. Ben sana yolu tarif ederim ilk görevin diye. Tamam.
Tabii efendim ama oradan nasıl çıkacaksınız bir de?
Ya girdiğim gibi çıkarım, sen merak etme. Şöyle dur bakayım.
Erkek ya.
Şurada onlar gelip binerler, ben seninle sohbet edeyim. Ne yapıyorsun, gel bakayım şurada bir iki dakika mola verek. Ne ısmarlayacaksın sen bana buradan çıkışta iş olarak?
Baklava yer misiniz?
Baklava yeriz. Nerede yiyeceğiz canım?
Bizim tanıdık bir abi var, oraya gideriz.
Tanıdık abi. Ha, sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Hayatta üç rüşvet değil.
Ne bu?
İçimden geldi.
İçinden geldi, tamam. Ne? Aa binmişler lan, çabuk arabana bin lan, adamlar binmiş bile. Vay arkadaş ya.
Hoş geldiniz. Pardon.
Sohbete tutuyor bizi ya bir de. Şimdi şuradan şöyle yavaşla. Dön gel bakayım çıkışa geri. Ben şuradan şöyle. Bana çarpmayasın he. <laughs>
Yok, yok efendim.
Bak ilk günde ikinci kazanı affedemem. <laughs>
<laughs>
Şimdi.
O siz beni takip ediyor musunuz diye bir şeydi.
Oy sporta girmedi.
Efendim yol güvenli.
Geliyorum geliyorum. Bak şimdi yeğenim, arkadakiler biraz sıkıntılı adamlar. Tamam, bunlar zaten nece konuşuyor anlamadım. Dır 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 bir şeyler konuşuyorlar. Bu dakikadan sonra biraz yavaş gideceğiz. Şimdi aynı yola geri döneceğiz, tamam mı? Bir köprü var. Köprüyü geçince ilk sağdan döneceksin, tamam mı? Eğer telsiz bağlantısına rahatsız olursa kapatırsam tekrar ilk sağ yapıyorsun, sonra bir daha sağ yapıyorsun.
Tamam şey.
Bu kadar. Anladın mı?
İnşallah anlamışımdır efendim.
İnşallah anlamışsındır. Şimdi aynı gibi sol yapacağız şimdi. U, O yapacağız yani. İleriden U, O. <laughs> O'dan ikinci çıkıştan çık, tamam mı?
Tabii efendim.
Gaz bastım. Sporta aldım, araba gitmiyor ya. Böyle araba bulur abi. Ya şu Vito'nun motoru değiştirdi artık ya. Abi Vito bu kendine gelin. Bu araba güçlü olması lazım. Gitmesi lazım. Lan bak ters yoldan nereye gidiyorsun?
Efendim buradan da sol yaptım.
Bak burası ne dedim sana, yuvarlak var burada dedim.
Doğru dediniz, doğru dediniz, evet.
Oo, biz örnek olmamız lazım.
Evet.
Ördek oluyorsunuz ya. Dikkat et, ben geldim önce.
Şöyle.
Tabii efendim tabii. Ben oradan size çaktırmadan gidecektim.
Stajyer. Vay arkadaş, stajyerleri görüyorsunuz değil mi? Gel ileride geçersin beni gene. Burada yol ikiye bölünecek.
Tabii efendim.
Ama nasıl role kaptırmışım kendimi kanka. Kamerada var ya. <laughs> Beni izle, böyle sinirlenince kaşları falan çatıyorum falan. O derece roleplay. Bak bak sizi bir de ne hallere sokayım. Şirket arabası.
Efendim yol güvenli.
Bomboş yol zaten, ne olabilir ki?
Herhangi bir suikaste karşı.
<laughs> Ya şu multiplayer'de var ya, şey gelse, trafik gelse üf diyorum, başka bir şey demiyorum da. Multiplayer ne zaman trafik gelecekler ya? Keşke oyunu orijinal hard şey olsa, multiplayer olsa. Çok güzel olur var ya. Öyle bir roleplay yapardık ki Mete. Efsane roleplay dönerdi hari.
Allah kralını yaparız ansızın.
Vallahi efsane olurdu hani işte. Yok, yapacak bir şey yok. Şimdi köprüye gireceğiz. Köprüye çıktıktan sonra XA. Duydun mu?
Tabii efendim.
Tamam. Araba nasıl bağırtıyorum. Araba öykürüyor abi. <laughs> Yürü.
<laughs>
Tık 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 tık. Şimdi XA'dan çıkacağız ona göre.
Sinyalimi bile verdim.
Sinyal mi? Sinyal yok kardeş. Bir sonraki hamleni kimse tahmin etmeyecek. Yavaş dön lan, yavaş dön. Kaçtan döndün?
Vallahi bir 80'i gördüm. <laughs>
80 <laughs> iyiymiş. Biz 50 ile dönsek araba yatıyor. Tekrar sağ yapacaksın, tamam mı? Sonra tekrar sağ yapacağım.
Buradan mı? İlk sağ mı?
Aynen. İlk sağdan sağ, sonra tekrar sağ. Ama yavaş, ben daha dönmedim.
Tabii efendim.
Ha, şimdi düz gideceğiz.
Efendim burası da güvenli. Herhangi bir suikast girişimi yok.
Of. Altını vurduk. Ya araba çok güzel, zırhlı mırhlı ya, ağır ya. Bazen altını vurabiliyoruz, o sıkıntı ya. Araba 10 numara ama yapacak bir şey yok. Yapıştırayım biraz. Şöyle.
Efendim çok yapıştırmayın. Viraj var.
Biz buraları elimizin avucumuzun içi gibi biliriz. Mete kardeş. Sen dert etme yani.
Olsun ben şu an önden gittiğim için uyarı yapıyorum.
Peki. Yap bakalım. Acemileri alıyorlar işi.
Düz devam mı?
Düz devam. Uyarımı yapayım diyor, daha yolu bilmiyor. <laughs> Ama her işte vardır ya kanka, işi bilen adam böyle bir artistlik yapar hep. Diğerlerinde. Aynı o kıvamdayım şu anda ben.
Aynen öyle. Düz mü?
Düz düz. Bak ani fren yapıyor. Bir koyacağız arkadan. Hani arka içeride of, altını vurdum gene. <laughs> Bu yolu hiç bırakma.
Düz devam ki.
Düz devam ki.
O zaman bir anda yok yok şaka şaka şaka.
Oy. Öyle de gidemez. Gitmezsin yani bir anda.
Şaka şaka şaka. Ufak şakalıklar.
Şakacı. Şakacı. Gene yaptığın günlük şakanı. Şakacı. Şöyle önümüzde.
Şefim dikkat edin keskin viraj var.
Peki efendim.
Müthiş döndüm ha.
Peki efendim. Arkandayım. Geliyorum.
Orkestra şefi gibiyim.
Üf.
<laughs> Virtüöz.
Ne diyorsun? Buradan Yolu kestiremiyorum lan resmen. Hızlansam mı yavaşlasam mı? Hızlansam da gaza bassam da yavaş yavaş dönüyor. Şimdi burada dikkat edeceğiz kanka. Ta şeyin oraya gideceğiz. Prodüksiyon mu? Yok lan, neydi lan? Protokol. Ha? Protokolün oraya kadar ineceğiz. Sağ yap. Şuradan şöyle dönelim.
Şefim arabanızdan pat diye ses geliyor ama. Nereden ineceğiz? Buradan aşağı mı ineceğiz?
Dur şimdi. Bakayım. Buradan iner mi?
İner iner. Yaparız yaparız. İndiririz.
İner. Geçen gün merdivende ben of altını vurdum.
Yaparsın.
Ya sen beni niye gaza getirdin şimdi, onu söyler misin bana?
Yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Devam et. <laughs>
<laughs> Şanzımanı orada bıraktım, diyor ki bir şey yok. Yol yapmayı unutmuşlar. Biz ne yapak? Of.
İnsan bir araba için yol yapar.
Yani neyse şurada bırakırız. İnin lan aşağı. <laughs> Bu kadar önemsizsiniz benim için. İn aşağı. He, ondan bize thank you make you diyorlar. You are welcome, you are welcome, in aşağı. Şimdi dön geri kardeş. Sen de bir çay içmeye gidelim. Şöyle senin karneni yapacağız da. Daha sözlülüğü alacak.
Peki bir şey söyleyeceğim. Biz buraya indik ama nasıl çıkacağız?
İşte onu ben de düşünmedim. Biz niye indik onu da düşünmedim ama olsun. Çıkarız elbet be. İndiğimiz gibi çıkmasını bilir yani bu araba.
Şefim bir ben deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şefim bu kadar oluyor.
Çapraz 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 yeğenim, tam çapraz gideceğiz. İki gözüm. Çapraz çapraz. Önce çaprazı ver, sonra gider. Çık bakayım bir de ben dedim, olmazsa topraktan çıkarız. <laughs>
Şefim arabanın önü gitti. Bu size yazar.
Arabanın <laughs> dur bakayım bak. Usta şoförlük olmanın faydaları.
Ah.
Insert'e basılı tut. Bak.
Merhabalar.
Gördün mü? Usta şoförlük böyle bir şey işte, anladın? Yılların verdiği tecrübe.
Şefim bu araç çıkmıyor.
Çıkar çıkar. Olmadı ben 2 dakika gözümü kapatıyorum. Sen bir F7 yap. Buraya böyle bir önce Shift C yap. Tamam mı? Sonra F7 yap. <laughs>
Şefim bir şeyler oluyor şu an.
Bir şey olmaz olmaz. Sonra <laughs> Shift C yap önce. Arabadan inme ama. Arabadan inersen daha sıkıntı. <laughs> Shift C. Sonra yanıma gel böyle kamera. Sonra F7'ye bas. İnşallah olacak bugün.
Yaptık yaptık rahatız.
Heh, tamam şimdi sağda.
Günaydın.
Günaydın sana da günaydın. Neydi? Kapıdaki baykuş. Şimdi soldan çık bakayım.
Vallahi ben onu çok yanlış şeyler söylüyorum.
<laughs> Tamam, bu yüzden söyleme.
Camdaki Ayşe Mayşe.
Şöyle çapraz çapraz yapıştıralım. Şimdi yeğenim. Gel senle bizim eve gidelim de sana bir melemen yapayım ben.
Evet şef.
Olur olur yeriz.
Olur olur yersin tamam.
Yumurtalı olursa ama.
Yumurta buluruz yaparız. Sucuklu mucuklu. İş canım çekti lan akşam akşam.
Abi efendim sucuk.
Saat kaç? Saat gecenin 5'inde gidip sucuklu menemen mi yapsam kendime? <laughs> Saat gecenin 5'i. Vay arkadaş. Mete bu arada dostlar biz Mete ile şeydir. Normalde biz CS'den tanıştık harbiden. CSGO zamanı bunu 7 yıl öncesinden bahsediyorum. Hala ara ara görüşüyorduk. Sonra bu Twitch'e başlayacağım falan dedi. Fero nasıl yapar dedi. Gel dedim yeğenim gel. Gel yaparız bir şeyler gel dedim. <laughs> Gel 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 gel.
Gel de gel.
<laughs> Sonra Twitch'e başlattık işte. Sonra son millet öyle devam etti. Ama 7 yıldır hala sohbet ediyorduk biz. Ara ara görüşüyorduk. Bizim çalıştığım yeri biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Kimse bilmiyor. Onu da söyleyeyim. Mete biliyor ama.
Evet ben biliyorum arkadaşlar.
Ara ara geliyordu yanıma kerata. Ara ara gelmeme gelmeseydi deseydi hani sadece Twitch zamanında yanına gelseydi hani sadece Twitch'e hani ara ara gelmediği için şey yaparım. Hadi lan derdim. Yürü git. <laughs> Az kaldı başka bir şey diyordum. Ama adam ara ara geliyor.
<laughs>
7 yılda hani böyle ara ara ayda bir, 2 ayda bir, 3 ayda bir. Bir ara böyle bir yıl gelmedi, sonra bir fırça çekti, sonra 2 ayda bir tekrar gelmeye başladı. Yani şeydir bizim hastır. Has kadro dediğimiz cinsten insanlardan biridir. Hani kıymet bilen insanlardır. Yani o yüzden bir selam götürseniz sevinirim.
Eyvallah şefim.
Yapıştı dayıoğlu.
Eyvallah şefim. Ben bunun gazıyla basarım.
O kadar da basma da arkada arabayı düşün. Biz ticariyiz. Şimdi sol sol.
Ben bunun... Allah bir an sol sol deyince ağaçlara girecek. <laughs>
<laughs> Hemen değil lan yoldan. <laughs> Allah.
Şefim müthiş döndüm. Düz mü?
Düz düz düz. Ama nasıl gidiyoruz? Nasıl gidiyoruz? Bir bilseniz uçuyoruz sanki. Sağdan çıkacağım. Yavaş lan yavaş. Oğlum nasıl giriyorsun lan öyle?
Ben korkusuzca giriyorum.
Aa sabah ezanı da okunuyor. Saat 4.30 5. 4.30'muş lan 5 dedik de daha demin 4.30 olmuş. <laughs> 5 biliyordum.
Bak sinyal de verdim.
Erkek ya. Yürü bakayım.
Bak işte bak. Yani stajyerisi falan ama elimizi de gazdan çekmeyiz ha.
<laughs> W kim çok basarsa o kazanır. Şimdi çok sert basma, viraja giriyorsun yani belki.
Şu an sert basıyorum.
Anladın? Aa, ne oldu? Hızlı koşan atın
İyiyiz, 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 iyiyiz.
nal sesi uzaktan hoş gelirmiş. <laughs> İyi topladın lan.
Bak hiçbir şey olmadı.
Nasıl topladın sen öyle ha?
Çok rahat, çok profesyonel.
<laughs> Sen bana mı şekil yapıyorsun lan ha? Müdürünüm lan ben senin. <laughs> Ay.
Müdürüm, sempatikliğinize veriyorum. Yani o yüzden yapıyorum.
Peki efendim. <laughs> Allah, direksiyon hakimiyetimi kaybettim daha demin. Yapıştırıyoruz Allah, deli gibi gidiyoruz.
Müdürüm,
Roleplay deyip geçmeyin. Deli gibi gideriz, hiç acım.
müdürüm, müdürüm. Ama müdürüm böyle girilmez.
Allah! Yavaş lan yavaş lan.
<laughs> Uy. İyi topladı mı? Bir tekerim gitti galiba benim. Bakayım.
Benim araç sağa çekiyor.
Benimki de sağ çekiyor. Bir insert hak etti bu arabalar. O kadar yoldan geldi.
Yani.
Şöyle bir sporta alayım. <laughs> Abi arabayı sporta alıyorum. Pati çeke çeke ufacık bir pati atıyor. Ondan sonra gene gidemiyor vay arkadaş. Gel yeğenim gel. Seni bir eve götüreyim. Sen bir ev gör.
Tabii efendim.
Şimdi sol buradan. Geliyor mu lan, arkamda mısın?
Tabii ki tabii ki.
Dön, gel önüme.
Hemen arkanızda tampon yapayım istiyorsanız.
Yok yok, önüme geç. Ben sana yolu ezberlettireceğim. Hem bu yeni telsizleri deniyorum ben.
O zaman
Yeni telsizler iyi çalışıyorum.
azıcık sağa giderseniz iyi olur. Teşekkürler.
Teşekkürler. Yavaş lan yavaş, o kadar da gitme.
Tamam şefim.
Geliyorum.
Telsiz ses yapıyorum ağzımda değil mi bir anda?
<laughs> Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm selam.
Telsiz iyi çalışıyor tamam.
Tamam, çalışıyorsa tamam. <laughs>
<laughs> Şefim ben gidiyorum.
Git git. Arkandayım. Bu yol ileriden sol yapacağız. Bayağı ileriden daha.
Aradım. Motorunuzun sesi gelmiyor. Tedirgin oluyorum.
Motorun sesi gelmiyor çünkü boşa alıyorum. Kontak kapatıyorum yeğenim. Yakıt olmuş kaç para.
Onu iyi dediniz. Ben de yapayım. Gerçi bana giren çıkan
Sol dön şimdi. Sol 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 sol.
lan var ya.
Uy.
Baby driver gibiyim şu an.
O derece.
Tabii efendim tabii. Müdürüm evli misiniz?
Değilim.
Soruyorum değil mi şöyle her şeyi.
<laughs> Meraklı şey, ilk sağ kanka, gir sağ iki.
Bu mu?
İlk sağ dedim. Gidiyor nereye kadar? Ya da gir gir içeri gir.
Ama oraya
Gir içeri, gir içeri. Oradaki eve gider. Orası da bize. Buralar bizim hepsi.
müdürüm ya.
İlk sağa gir şimdi.
Kral ya kral. Ya ama geçtikten sonra söylüyorsun. Müdürüm siz oraya girin. Ben böyle bırakayım.
Yok yok, adam gelir orası. O adam benim kiracım. <laughs> Düşün işte ne kazanıyoruz bu işte.
O zaman siz girin önce sonra ben gireyim.
Oy dur bakayım. Allah, aynayı vurduk. Ya nasıl girdim lan ben buraya? Ay aynam kırıldı. Vallahi aynalarım kırıldı. Ben niye girdim buraya?
Müdürüm park edemiyorsanız ben ederdim sizinkinde.
Oh, vuramadım. <laughs>
Müdürüm bu kadar zengin misiniz? Benzin fiyatını düşünüp arabayı perdeden <laughs> koyuyor
İlk eve girer dedim ben sana ama. Ah, kapı çıktı. <laughs> Ama hep senin yüzünden, tamam, bütün ciddiyeti bozdun sen. Vay arkadaş. Saçını başını yolacağım senin. <laughs> Neyse. Ay çok sıcak oldu. Evet dostlar, bir roleplay'in daha sonuna gelmiş bulunmaktayız an itibariyle. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda yazmayı, ama beğendiyseniz beğenmediyseniz tekrar like atmayı, kanalımıza yeni geldiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoları seviyorsanız devam edebiliriz. Ve size şöyle bir şey, roleplay serisi istediğiniz tarzda bu tarz böyle mesela. Önemli böyle bir şey. Eğer onlar da yorumlarda yazın bakayım, değerlendireceğiz. Güzel şeyler yaparız. Mete artık hep bu oyunlarda beraber, çünkü Mete öyle bir adam. O oyunu aldırdık ona.
Tabii ki.
Dedim ki gel Mete sana BeamNG aldırak 10 numara oyun dedim.
Tabii.
Kanına girdim. Sonra aldı.
Roleplay'in ustasıyız, gözlerinizin hastasıyız diyerek.
Uf diyorsun o derece yani he.
Bak arabanın üstünden düştüm, o dereceydi.
Arabanın ağzını <laughs> kırdık. Araba bu hal aldı. Araba araba. Araba araba.
Müdürüm hoş geldin sürpriziydi herhalde bana bu.
Hoş geldin. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.
Bay bay.